Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kısasü'n-Nebiyyin'in ikinci kısmının ikinci bölümünün 13. dersindeyiz. Ve eslemtu ma'a Süleymane, Süleyman'la birlikte teslim oldum lillahi Rabbil alemin, alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim oldum. Ve hakeza kâne, böyle oldu. Fakat teverratat, düştü. Kad tahkiki ifade ediyor, kesinlik ifade ediyor. Her zaman tercümeye yansıtmasak da, hatta çoğunlukla tercümeye yansıtmasak da bu yönünü unutmayalım. Kad, yani muhakkak, kesinlikle, mutlaka gibi anlamlar katıyor. Ragme dehaiha, dehasına rağmen düştü. Deha Türkçe'de de kullanılıyor. Deha yalnız Arapçadan almış olmasına rağmen Türkçe'de deha deniliyor. Sondaki hemze kullanılmıyor. Aynı şekilde dahi kelimesi de Türkçe'de kullanılıyor. Arapçada ismi faildir. Deha ise mastardır. Dahiliğine rağmen, dehasına rağmen, dahiliğine rağmen ve zekaiha, bu da aynı şekilde Arapçada hemzelidir. Türkçe Arapçadan alırken veya bir süre sonra hemzesini atmış. Artık zeka olarak kullanılıyor Türkçe'de. Zekasına rağmen düştü. Fi hâzel hata'il fahişi, bu fahiş hataya, bu belirgin yanlışa düştü. Ve tevehhemetiz zücacete maen, camı su vehmetti, su zannetti. Nasıl bir su? Rakrakan, parıldayan bir su. Hani akan su parıldar ya, öyle görünüyordu. O da öyle zannetti. Öyle bir parıldayan su ki yesilu, akıyor ve yemucu, dalgalanıyor. Fekeşefet an saqayha, elbisesini yukarı çekti. Keşefet an saqayha ifadesinin açıklamasını önceki derste yapmıştık. Ve eradet en tehudahu, ona dalmak istedi. Hunalike, orada nebbeheha, onu uyardı. Nebiyullahi Süleymanu, Allah'ın peygamberi Süleyman aleyhisselam onu uyardı. Ala hataiha, yanlışına karşı onu uyardı. Ve kâle, dedi, innehu, kuşkusuz ki o sarhun, bir saraydır. Nasıl bir saray? Mümerradun, özenle döşenmiş, özenle düzenlenmiş, döşenmiş değil, düzenlenmiş. Min kavarira, camdan özenle Düzenlenmiş. Kavarir kelimesi karuretun kelimesinin cem'idir. Karuretun cam, kavarire camlar. Camlardan özenle düzenlenmiş. Bu şekilde değil de daha çok camdan ifadesi ile tercüme edilmesi Türkçedeki kullanışa daha uygundur. Ama unutmayalım, kavarir cem'tir. Karure kelimesinin cemidir. Venkeşefe açıldı el gıta'u örtü an ayniha, gözlerinin önündeki örtü, perde açıldı. Tabi Türkçedeki kullanım daha çok nasıldır? Gözlerinin önündeki perde kalktı. Daha çok bu şekilde kullanılıyor. Ve arafet cehleha, cahillik ettiğini anladı. Hangi konuda? Nasıl cahillik yapmış? Fi kıyasil mezhari ale zahiri, mazhar görüntü demektir. Görüntüyü zahir olana kıyas etmekle cahillik ettiğini anladı. Görüntü güneş. Zahir olana kıyas etmiş. Yani aslında zahir değil güneş. Güneş zahirin görüntüsüdür sadece. Ama kendisi bu görüntüye aldanmış, ona kıyas etmiş. Başka hangi konuda aldanmış, cahillik ettiğini anlamış? Bunun neticesi olarak, böyle bir cahillik edişin bir neticesi olarak ve ibadeti şemsi ve sucudi leha, güneşe tapma, güneşe secde etme ile cahillik ettiğini anladı. Haliyle görüntüyü zahir zannedince bunun, bu cahilliğin, bu yanlışın bir doğal sonucu olarak güneşi ilah zannetmiş ve ona tapmaya, ona secde etmeye başlamış. Bunu anlamasına sebep olan, anlamasını kolaylaştıran durum neydi? Camdan yapılmış olan, özenle yapılmış, düzenlenmiş olan bir sarayı su zannetmesiydi. Görüntü su ama işin gerçeğinde su değil, o bir saray. وَابْتَدَرَتْ تَقُولُ. وَابْتَدَرَتْ acele davrandı. Tekulu şöyle diyerek. Yani aceleyle şöyle dedi.
Rabbi, ey Rabbim, inni zalemtu nefsi, kuşkusuz ki ben kendi kendime zulmettim. Ve eslemtü, teslim oldum ma'a Süleyman lillahi rabbil alemin. Artık alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim oldum Süleyman'la birlikte. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.